Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, biraz ara vermiş oldum video çekimlerine. Malum yaz dönemi, İnşallah bundan sonra daha aktif olmaya çalışacağım. Bugün sizlere yine çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum arkadaşlar. İğne tutmasını bilen herkesin yapabileceği çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Ve bu modeli küçük mutfak havlularına da kullanab hani uygulayabilirsiniz. İlla yazmada olacak diye bir şey yok. Hatta boncuk çeşidinizi kum boncuk olarak ya da üç milimlik boncuk olarak da kullanabilirsiniz. Öncelikle ben sizlere böyle hani kullanmış olduğum ürünlerin tanıtımını yapmak istiyorum. Yazmam turkuaz mavisi Reyyan marka hanımlar. Şöyle gösterebilirim. Turkuaz mavisi Reyyan marka. İp numaram da Leylak marka. Birebir uyumludur. üç yüz kırk beş numaralı Leylak marka ip çok güzel bir uyum sağlamaktadır. Reyyan'ın turkuaz rengine. Hemen ipimin numarasını kaybolsun istemiyorum. Şöyle içine koyuyorum ki kaybolmasın ip num- iplerim numaraları diye. Boncuklarımı da gelince hanımlar, boncuklarım plastik boncuk değildir hanımlar. Ütüde hiçbir zarar görmeyen bu şekilde şeffaf boncuktur. üç milimliktir ebatı. Şöyle bakın, ince ebatıdır. iki buçuk ya da üç civarı bir boncuktur. Yani çok kalın değil. İnciden bir tık ince bile, yani üç milimlik inciden bir tık ince bile duruyor ama kum boncuk değildir. Şöyle nasıl aldığımı da göstermek istiyorum. Şöyle bir paket halinde satılıyor. Ben de hani gram halinde satılıyor bunlar. Ben çok fazla kullanırım belki diye böyle paket halinde almıştım bunları. İncili yapmış olduğumuz yaz modellerde de bu boncuğu kullanabilirsiniz. İnci plastik olduğu için hafif oluyor ama bu plastik değil, birazcık ağır hanımlar. E, bu kum boncuk değil. Kum boncukla da bu modeli yapabilirsiniz ama ben bu şekilde olan boncukla bu modelimi uyguladım. Umarım e, sizler de bu modeli beğenirsiniz hanımlar. Şöyle bunu kenara koyacağız. Şimdi modelimi göstermek istiyorum. Yazmamın zürafasını şu şekilde iki zincirle yaptım. Modelime de gelince şöyle bakalım arkadaşlar modelimize. Modelim bu şekilde. Bakın şöyle boncuklu, çok basit, tek sırada tamamlanan bir boncuklu model hanımlar. Hani bazı arkadaşlarımız böyle sıralı modelleri, boncuklu modelleri çok seviyor.
Özellikle bürük yazma bağlayanlar için çok ideal bir model. Şöyle de dökümlü duruyor oya. Şöyle gösterebilirim. Dökümlü duruyor. Bu modeli e, küçük mutfak havlularında da kullanabilirsiniz. Çok da şık olur. Bu boncukların zaten alırken bakarsınız birçok rengi var. Benim elimde şeffaf rengi vardı. Bu şekilde şeffaf rengiyle sizlere modelimi anlatmak istiyorum arkadaşlar. İğne tutmayı bilen herkesin yapabileceği bir model. Ben bu model iğneyle oluyor. Ben hani tığ yapabiliyorum, iğne yapamıyorum diye düşünmeyin. İğne tutmayı bilen herkesin yapabileceği bir model arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin anlatımına geçmeden önce elime şöyle bir bant takacağım arkadaşlar. Boncukları ona yapıştıracağım ki örerken zorluk yaşamayayım. Şöyle bir siyah bant. Tersi bakın, yapışkan tarafı elimde değil. Şöyle bu bant şuradan dolamak istiyorum elime ki boncuklarımı ona yapıştıracağım. Şöyle yapalım. Şimdi bunu nasıl yapacağımı göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle bakın, elimde bu dursun ki boncukları buna yapıştırıp çok rahat bir şekilde boncukları buraya yapıştırıp iğneyle de tık tık almak çok kolay oluyor. Arkadaşlar şimdi ben modeli örmüş olduğum yerden devam ettirmeyeceğim. Böyle başlangıç noktasından başlamak istiyorum. Çünkü başlangıç noktasını anlamayan arkadaşlarımız olabileceği için bu örmüş olduğum yerdeki ipimi bakın ilmeğimi bıraktım. İğneme farklı bir salkım ip taktım. Şuradan şöyle başlangıç yapalım hemen. İğne oyası bilmenize hiç gerek yok bu modeli yapmak için. İğne tutmayı bilmeniz yeterli. Şuradan şöyle tersten bakın şöyle girdim ki ipimin ucuna tüğüm attım. Çünkü şuradan geçsin bakın şurada tüğüm attım ve böyle bıraktım ipimi. İpimi buraya sabitledim. Şöyle göstereyim. Elime gördüğünüz gibi bant dolamıştım. Şimdi o bandımızı böyle boncukların içine batırdım ve boncuklarım yapıştı. Benim boncukları almam daha kolay bir hale gelecek bu şekilde. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane boncuklarımı bu şekilde iğneye taktım. Bu ipimi sabitlemiş olduğum ilmekten değil, diğer ilmekten bakın arada bir tane boşluk bırakıp diğer ilmekten böyle giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra bakın boncuklarım bu şekilde hal almış oldu. Şuradaki iki boncuğun içinden şöyle iğnem iki tanesi içinden geri geçirdim ipimi şöyle arkadaşlar.
İlk aşamasını bu şekilde yapmış oldum. Telefonumda sabitleyimi bilemiyorum. Sanki video çekmeyedim uzun zamandır, <laughs> biraz zorlanıyorum açıkçası. Nedense unutmuşum yani. Buradan şimdi tekrardan yedi tane boncuk alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane boncuğumu tekrar bu şekilde iğneme taktıktan sonra bakın bir, iki, üçüncü. Şöyle bakın arkadaşlar, iki tane tığ battı atlıyorum. Tığ battımı iki zincirle yaptım. iki tane tığ battı atlıyorum. Buradan şöyle bakın geçirdim. Şöyle geçirdim. Bakın bunu buraya sabitledim. Şöyle sabitledikten sonra şuradaki iki boncuğun içinden geri giriyorum. Şöyle bakın, iki boncuğun içinden geri iğnemle giriş yaptım. Buradan bunu tamamladım. Şöyle olmuş oldu. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi tekrar yedi tane boncuk alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane boncuğu aldım bu şekilde. Bakın buradan şöyle göstereyim açıkçası arkadaşlar. Zürafa atlama değil de bakın buradakinin içinden giriş yaptım. İlmeğin bir, iki, at, atlıyorum. Üçüncü. Şöyle tepesinden giriş yapıyorum. Batmış olduğum ilmeklerin tepesinden giriş yaptım. Böylelikle şu şekilde olmuş oldu. Böyle olduktan sonra şuradaki iki şeyin boncuğun içinden geri giriş yapıyorum. İğnem buradan aldım bu şekilde. Bakın şöyle hal almış oldu. Bakın çok kolay arkadaşlar. İnanın herkesin iğne tutmasını bilen herkesin yapabileceği bir model. Boncuklarımız kesinlikle yıkamada, ütüde hiçbir sorun olmayan boncuklardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane boncuğumu bu şekilde iğneye taktım. bir, iki, üçüncüsünün tepesinden giriş yaptım. Şöyle. Buradan bakın şöyle. Çok hızlı ilerleyen bir model. Bakın bu hal almış oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle iki tane boncuğun içinden giriş yapıyoruz. İğnemizi buradan ilmeğimizi geri çıkartıyoruz. Şöyle boncuklarımız azalırsa hemen boncuklarımızı tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört, altı, yedi. yedi tane boncuğumuzu bu şekilde tığıma taktım.
bir, iki, üçüncü ilmekten bakın şöyle üçüncü iki tane şu arada iki tane atlıyorum. Bakın bir, iki, şu tepeleri sayıyorum. Atlıyorum ve iğnemden bu şekilde oradan geçirdikten sonra çekiyoruz. Çektikten sonra şöyle bir hal alıyor ve şuradaki in iki tane boncuğun içinden giriş yaptım. Ve böylelikle tamam oldu hanımlar. Bu şekilde ilerleyen bir model. Çok da kolay ilerleyen bir model. Anlaşıldığını düşünüyorum. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Mesela bunları küçük mutfak havlularına yapabilirsiniz. Başta da söylemiştim. Son bir tane daha yapalım, sonlandıralım. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bu şekilde iğneme boncuklarımı taktım. bir, iki, üçüncü tepeden giriş yapıyorum. Bakın şöyle aldım. Çok kolay bir şekilde yerleşiyor. Bakın ama şurada şimdi iğnemi taktım oraya. Şuraya ipim takılmıştı, onu hemen düzelttim arkadaşlar. Şöyle bakın bir hal aldı, yerleşti. Şuradaki iki boncuğun içinden de giriş yapıyorum. Bu şekilde tamamlamış oldum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Modelimin yakın çekimlerini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Örecek olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Böyle yapmış olduğum modelleri sayfası olanlar yapıp paylaşıp beni etiketleyenleri sayfamda paylaşıyorum. Bunu kum boncukla deneyebilirsiniz. İnciyle deneyebilirsiniz. Tahta rengarenk boncuklarla deneyebilirsiniz. Onlar daha iri olabilir. Bunlar tabi biraz daha naif hanımlar. Ben bugün bu şekilde denemek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve denersiniz arkadaşlar. Denemeyi mutlaka esirgemeyin ama böyle bürük bağlayan hanımlar için gerçekten çok dökümlü ve şık duruyor. Umarım beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.